Öyle bu sihirbazlar var ki Firavun döneminde her şey sihirle, büyüyle yürüyor. Tıpkı bu zamandaki gibi. Bu zamanda da sihir ve büyü ahir zamanla alakalı bu. Gün geçtikçe artıyor. Yani o kafir cinnilerin yeniden dünyayı zapt etmek, dünyada kaos çıkarmak için var güçleriyle mücadele ediyorlar. Ve bu ahir zamanın daha da yaklaştığında bu daha da fazlalaşacak. Ve büyü, büyü, sihir bunlar iyice artacak. Bunlar iyice artar, artaraktan Ümmet-i Muhammed'in başına tabiri caizse bunlar cebelleş olacaklar. Ama ayet-i kerimedeki hani Cenab-ı Hak şeytana cevaben diyor ya, sen benim mümin kullarıma erişemezsin. Mümin kullara ne yapacak? Dokunamayacaklar. Zaten müminin, münafığın, kafirin ayırt edilişi de buradan kaynaklanacak. Yani müminler kafir cinnilerin musallatından emin olacaklar. Şeytanın musallatından emin olacaklar. Onlarda fıtrat değişikliği olmayacak. İnsan fıtratında devam edecekler. Bir müddet sonra bunun böyle şimdi böyle küçük küçük görülmeye başladı. Hemen öyle e, fıtrat değişikliği olanları Avrupa'da, Amerika'da hemen şey yapıyorlar, katlediyorlar. Hani o kimse sağ yirmi beş otuz yaşına gelmiş ama fıtrat değişikliğine uğruyor. Hemen öldürüyorlar onları. Bu fıtrat değişiklikleri artacak daha. Bakın bu daha da artacak. Mesela bir kimse çok yalan söylüyor. Çok yalan söyleyen de fıtrat değişikliği olacak. Fuhuş yapıyorlar. Fuhuş yapanlar da fıtrat değişikliği olacak. Bu ahir zamanın son dilimi. Cenab-ı Hak bunları bize gösterir mi, göstermez mi bilemeyiz.